Bugün 2 Haziran 2025 Pazartesi. Murat kardeşimizle beraber Erzurum'a gidiyoruz. Şu an Köprüköy'e yaklaşmak üzereyiz. Böyle yanda alim turist oluyoruz. Şimdi yeni şiirimi okuyorum. Yorumda bekliyorum YouTube'da. İlim kalpte nurdur. Ey insanoğlu! Zikirsiz sözlerde hep düğüm düğüm. Her şeyin yerinde değerli derim. Ben geceler sensiz neler eylerim. İlim kalpte nurdur. Ey insanoğlu! Allah'ı anmasam kalbimde yüktür. Kalbim temiz ise ruhta beraktır. Kendini bilmeyen halık bilmezler. İlim kalpte nurdur. Ey insanoğlu! Marufallahtır. Marifetullah'tır. Ben de acizim. Der hep yaratana ben yalvarırım. Hakikattır, bil, his edilir, bildim. İlim kalpte nurdur. Ey insanoğlu! Gökçeoğlu vardır. Değerin, şanın, geçmiş zamanların, geçmiştir anın. Kaderin işlenir, geçer zamanın. İlim kalpte nurdur. Ey insanoğlu! Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Burada Köprüköy'ün girişindeki dağdır. Dağı da böyle alayım. Şöyle bir göstereyim. Çoban Köprüsü'ne de gelince göstereyim Köprüköy'ün ismini aldığı yer. Çoban Köprüsü. Buradan Muş, Hınıs, Muş, Bingöl öyle gidiyor. Güneydoğu'ya giden yoldur. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Murat kardeşimize bu yolu gidiyoruz. Allah herkesin yolunu açık eylesin. Bizim de beraber açık eylesin Rabbim. Bu da Köprüköy'ün yakınındaki dağ.
Dağ kısmıdır. Köprüköy bura. Köprüköy'ü yazısı da görünüyor tabelada. Bakayım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.